Selamlar herkese, ben Caner. Bugün sizlere alındığında o karakteri ölümsüz yapan item'ı Riven'ı alacağız.
Takip et ve kazan.
Bakalım Omurga Kıran'la Riven nasıl oluyor? Bugün onu deneyeceğim. Şöyle bir Omurga Kıran yazayım. Çayınızı, kahvenizi, yiyeceğinizi, içeceğinizi alın arkanıza yaslanın arkadaşlar. Çok tatlı bir video sizleri bekliyor. Full gameplay olacak. Elimden geldiğince de iyi oynamaya çalışacağım.
Düzen huzursuz.
Şimdi karşımızda Gangplank var. T R server'ında oynuyorum. Bayağıdır T R server'ında oynamıyorum bu arada, by the way. Şu görüntüden renk düzeyini bir artıralım bakalım. Neymiş böyle ya, renksiz renksiz. Eh. Şöyle bir canlı kanlı. Şöyle bir canlı kanlı. Ayarlar bayağı eski kalmış. Bir yandan ayar yapmak zorundayım. Şunu da ayarlayayım. Tamamdır.
Asla yılmayacağım.
Dur G P. Dur. Dur kardeşim. Q atıp atıp durma. Alacağım omurga kıranı, bana vuramayacaksın zaten. Karşıma Fiora geliyor. Jax geliyor. Ne bileyim. Herhangi başka bir şampiyon geliyor. Her matchup'ta ilk item omurga kıran alıyorlar arkadaşlar. Ben dedim ki bu item'ı Riven'a bir deneyeyim.
İblis seni yıldırmaya çalışıyor.
Bu neymiş ya böyle? Alan kişi de ölmüyor. Hele gene Yorick geliyor falan. Ölmüyor karakter. Nasus'ta bir alan gördüm. Adam bunu kasıyor. Cooldown vermiyor item ama bunu kasıyor. Tamam dedim kardeşim, meta buysa biz de metayı Riven'a sokarız. Şimdi
Bana yol gösteriyor.
bu adam bizi bir tık darlayacak. Bir tık darlayacak ama üç level'dan sonra ben işimi halledeceğim, merak etmeyin. Şu an hasar yiyeceğiz, dert değil. Klasik Gangplank matchup arkadaşlar. Öyle de hasar yiyorsunuz, sonradan dönmeye başlıyorsunuz. Poke gidiyorum by the way deyip Xayah sövmüş. Ok gidiyorum. Okey, ok git bakalım. Early gank yer miyim diye düşünüyorum. Yemem. Diana gank atmayı düşünüyor. Gel kardeşim. Gel. Atacağın gank benim için şu an çok önemli. Gel.
İnancını bul ya da yok ol.
Vurman lazım. Öleceğim yoksa. Öleceğim. Tamam. Okey. Sıkıntı yok. Şöyle yapacağız. Bir tane pot çekiyorum. Hemen lane'e koşuyorum abi. Aslında üç level olsam daha iyiydi ama şimdi Diana geldi. Dedim ki hani adam hiç şey yapmasın.
Işığın karşısında diz çökecek.
Flame atmasın. Orada girmesem diyecek ki kardeşim geldin niye girmiyorsun falan. T R server olduğundan dolayı direkt lap diye giriverdim. Farmda weak kaldık ama toparlarız. Adamın teleportu var. Büyük ihtimal teleportunu harcadı ama lane iyi mi kaldı? Sanki kötü gibi. Dur bakayım.
Karmaşadan karmaşa doğar.
Anlayamadım. X P al, X P al, X P al. Helal. Helal. Ah be, vuramadım. Sen var ya sen. Ne anasının gözüsün sen var ya. Bir tık son vuruş yapmamız lazım.
Gerçeğin sarsılmaz.
Adam pırıltı almış aga yalnız. Bu item pırıltı aldığı zaman sıkıntı çıkıyor arkadaşlar.
Gerçek güç inançtan gelir.
Biliyor musunuz bilmiyorum. Bu adam pırıltıyı aldığı zaman sıkıntı çıkmaya başlıyor. Eşeğin ayağı gibi vurmaya başlıyor.
Peki canımızı bir gram sıkmamıza gerek var mı? Yok. Sıkıntı yok. Omurga kıran aldıktan sonra kaniçen deneyeceğim. Bakalım omurga kıran, kaniçen. Bir de karabalta çekerim.
Benim yolum, benim kılıcım.
Ölümsüz bir build. Bir Death Dance. Aman Allah. Bir Vahşi Hydra. Üf. Sırasını ayarlarım ama daha düşünmedim nasıl yapsam diye. Tamam. dört level olduk. Artık takaslara girmeye başlayabiliriz. Ama adamın pırıltısı var. Bunu unutmamam gerekiyor.
O kendinin hem efendisi hem de kölesi.
Baksana fazla fazla vuruyor. Fıçı. Adam bana yüz kırk sekiz vuruyor. Hesapladım üşenmeden. Tamam, fıçıya giriyor gibi yapıyorum ama girmiyorum. Bir gank daha mı atıyorsun bana?
Birlikte evrene tevazu getireceğiz.
Kanki bana en son gank attığında pek worth olmadı be. Sanki. Ha? Bak yine base'lemek zorunda kaldım ben burada, görüyor musun? Ve itemlarım şu an çok kötü. Yani sekiz yüz yetmiş beş gold yapamadan base'liyorum. Tamam lan gel. Gel bait diyeceğim.
Işıktan saklanamazlar.
Gel hadi. Gel halledeceğiz mi?
Zafer şafağın olacak.
Hadi. Güveniyorum sana, gel. Ben kule altı oynarım, sıkıntı yok. Madem geleceğim diyorsun. Gel bakalım ne yapacaksın, merak ettim. Yanlışlıkla vurdum buna. Hadi gel. Ama onu kesmemen lazım. Gelmen lazım kanka, bak hadi. Kule altı oynuyorum, canım az.
Asla bağışlamam.
Bak yüz otuz dört canım var. Tanklaman gerekiyor bir tık. Gördün, ward'u gördü, ward'u gördü, ward'u gördü. Çek. Bu mu?
Kaos kendine yol çıkaramaz.
Bu muydu gank attın?
Tek amacı yıkımdır.
Arkadaşlar bakın şimdi. Madem bu kadar lane'de kaldık, altı level olacağız. Ignite'ımız da geliyor. Benim bu adamı şimdi şakayla karışık bir kesmem var. Casping misali benim bu adamı kesmem var arkadaşlar.
Onları bana getirin.
Ay, E'ye bastım ben ama.
Çıkarın.
E'ye bastım ben ama. Adamın ultisi var. Ultisi var. Diana ultisi var. altı olmam gerekiyor. Riven altı ol artık. Allah rızası için Riven altı ol. O ne lan, o sesler ne? Atıyorum ben base.
İbaret.
Var mı bunun flash?
Umutsuzluk karanlığın asıl sonu.
Ölmen lazım. Ölmen lazım. üç can! üç can! <laughs> Tamam oyun. Peki. üç canla öldürmüyorsun kendini. Peki. Kazmamızı çekelim bakalım. Anla ki arkadaşlar. Denedim, yapacak bir şey yok. Deniyoruz şu an zaten. Kazmayı aldık.
Şafak çöküyor.
Çektik potumuzu. Oh, bir atlama geldi. Ward'umu da aldım. Sonunda. Çünkü oyunun başında Diana, bence oyunun başında Diana'nın attığı gank hiç worth değildi ya. Onu fark ettim şu an.
Zaten worth olmayacağını biliyordum ama jungle gank atıyor sonra gitmiyorsun, başlar laf atmaya. Lan gank atıyorum niye girmiyorsun bilmem ne falan. Bu kargaşa yaşanmasın diye. Çünkü şu an bu ikinci videom. İlk videomu Tryndamere geldi. Trolledi maçımızı. İki tap yaptık. Çekemedim.
Şafak herkes için geliyor.
T R serverında video çekmek böyle bir şey işte. Hiç de sevmem T R serverını. O yüzden gank atınca okey dedim yani, girelim. Ama worth değil. Orada bir sürü ben X P kaçırdım falan filan, item'dan geri düştüm. Hiç worth olmadı. Ultim yok. Ama adamın da ultisi yok.
Yollar ışığa çıkar.
Level diff de yedik. Ben seni keserim bu arada ya. La yetişebilsem bir sana var ya, harbi keseceğim de botum da yok bak. Bot da almışsın sen.
Düzen her yere hükmedecek.
Ufak ufak vurmam lazım sana. Dur bakayım, kemik zırhını da aldım.
Kaosu aydınlatınca geriye ne kalır?
Güçlü karakter geldi karşıma bu arada ama dur bakalım. Omega Kran bittiği zaman ne olacak merak ediyorum ben de gerçekten. İyi, yemedik onu. Şu farmları bir tık ayarlayalım. Güzel. Tamam, bu farmı da aldım.
Karanlık gözden kayboldu.
Yani şu an lane'de pek etki yaratabildiğim söylenemez. Botum yok. Çok beklersin dedi bana. on saniye sonra ölecek. Sen gelme kanka bana. Sen gelince her şey kötü oluyor. Ben bu adamı kestim zaten. Evet arkadaşlar, başlıyoruz artık kesmeye.
Dünyanın kaderi kılıcımın sırtında.
Tamamdır. Şimdi bu bir.
Evren
Sen bir dur bakalım. Sen cezalanacaksın Gangplank. Bu bir. Casping'in mekanikleri. Bu bir. Bu arada arkadaşlar, izlerken keyif alıyorsanız, gerçekten beni takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu yapanlar varsa şimdiden çok teşekkürler. Video atacağınız yorumlarda beni tamamen destekliyor. Teşekkür ederim. Takipte kalın arkadaşlar. Bir de canlı yayın linkimiz var aşağıda. Ee, canlı yayın planımız da var, programımız.
birlikte sonsuzluğa karışır.
Hangi günler saat kaçta yayın açıyorum. Bir görsel var, onda bakabilirsiniz. Evet, bitti. Item bitti. Bakalım bakalım nasıl oluyormuş. Omega Kran. Cooldowns'ız bir şekilde. Base'in bozacak halin yok ya.
Gerçek inanç her yeri aydınlatacak.
Ben item'ı almadan gelmem kanka. Bak şimdi. Bu item'ı O P yapan olay aslında yağmacı ekip. Yakınında takım arkadaşın yokken zırh ve büyü direnci kazanırsın. Kulelere yüzde yirmi daha fazla hasar verirsin. Yakınındaki büyük minyonlar altmış zırh ve büyü direnci kazanır. Kulelere yüzde iki yüz daha fazla hasar verir. Tamamen split push item'ı.
Gece zayıflığı
Kanka keşke devam etsen. Ya aga yürü git. Ben seninle oynamam bu arada ya. Güvenmiyorum sana. Ben tek başıma oynuyorum arkadaşlar. Aldığım item da zaten Hullbreaker. Yani omurga kıran.
Birlikte güçlüyüz.
Tamam. Okey. Ben geçiyorum abi. Taptan itiyorum. Bakalım nasılmış. Tüm skill'ları kaçırdım. Skill ama ha. Skill değil. Tüm skill'leri kaçırdım maalesef. Ama kule. Bana vurmaman lazım kule. Ayıp ediyorsun.
Kaos gerçek özgürlük getirmez.
Ayıp ediyorsun ama. Arkadaşlar dün akşam Galatasaray Barcelona maçı vardı bu arada. Maçın sıfır sıfır biteceğini düşünmüyordum. Maç sıfır sıfır bitti. Arkadaşlarla izlemiştik. Fenerbahçeliyim. Ama böyle fanatik bir insan değilim bu arada. Ay Fenerbahçe şöyle yapsın böyle yapsın diyen bir insan değilim.
Hepsini bütünleştireceğim.
Futbola pek alakam yoktu ama dün akşamki maç zevkliydi. Keyif aldım izlerken. Ama sıfır sıfır bitmesine şaşırdım bu arada. Onu da söyleyeyim. Bilmiyorum, ben bir iki üç tane gol gelir diye düşünmüştüm. Şimdi ona laf arasında söyledik. Eee G P nerede aga?
Huzur bulacaksın.
G P şşş. Nereye kaçtın oğlum? Gelsene şuraya. A F K L'ye mi oynatacaksın bana? Heh. My kardeşim geldi. Bakın şimdi arkadaşlar. Fetiş metiş full H D. Bu adamın flash'ı yok. Bunu biliyorum. beş saniye sonra ben bu adamı keseceğim.
Karanlık solup giderken zayıflığını gün yüzüne çıkaracağım.
üç, iki. Biraz daha yaklaşsan. Biraz daha yaklaş. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu kadar ya.
Her şey ışığa boğulacak.
Bu kadar basit yani. Hop.
Yeni bir çağ başlıyor.
Yalnız adamı full canla kestim ve adam eridi. Item da az A D vermiyor şimdi. elli A D fena değil. Haniçan kaç veriyor? elli beş mi veriyordu? Bufflanmıştı en son değil mi? Aynen. Item'ın A D'si fena değil ama kullanımız yok. O yüzden Ionia bot alacağım. Ve Kaniçan rush diyeceğim. At bakalım T P'ni kardeşim. At at. Sıkıntı yok. Can biçen kasmış ama o sana hiçbir şey yaramayacak.
Yapılması gerekenden asla pişman olma.
Acaba diyorum direkt çekiç mi alsak? Ha Kha'Zix.
Işık herkese ulaşıyor.
Hey yavrum. Tamam, base'imi burada atayım ben. Iona'dan gelecek cooldown yirmi yetenek hızı diyor. on yetenek hızı diyor. Ama A D'miz artacak. Bu arkadaş koridor ittirdiği için şu an base atmıyorum. Ne yani, base attığımı falan mı düşündün kanka, koridor ittirdin ama.
Gölgelerin üstüne yükseleceğim.
Şu an ben daha worth durumdayım. Çünkü çünkü farm kaçırdım o yüzden. Adam base attığımı düşündü ama base atmadım.
Kaos yalnızca başarı.
S S. Ondan sonra laf yapmayın. Şimdi çekicimizi alacağız. Kırbaç da alabilirim aslında ama kullan lazım.
Işımla aydınlatacağım.
Kullanım hiç yok. Şöyle yapıp şöyle yapalım. Oha lan. Dakika on üçte bin yedi yüz canım oldu arkadaşlar. Hullbreaker kaç can veriyor? dört yüz. yüz elli de buradan.
Cooldown fena değil bu arada. yüzde yirmi üç cooldown'la oynanır.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Ki Ione botu alım, almama gerek bile kalmayabilir ki. Çünkü birazdan alacağı her çekeceğim. Kan içen bitecek. Karabalta alacağım. Full cooldown olacak. Ione almaya gerek kalmadı. Ben early game'de Ione almak gerekir diye düşünmüştüm. Gerek kalmadı. E, bayağı iyiymiş. S S verelim tekrardan. Aga be. Gördüm bizim jungle'ı da. Ve şu an bencillik yapıyorum. <laughs> Bencillik yapıyorum şu an. Geliyorum Kanks. Geliyorum Kanks. Am alo.
Işığa inan.
Kanka sen beni kesemezsin ki. Eyvah eyvah. Bütün killer bizde kaldı. Çok iyi.
Savaşmak benim kaderim.
Yalnız hasar yemiyorum, fark ettiniz mi? O Kha'Zix var ya. Ben şimdi gitsem Draktharr build'i kasıyor olsam. Anladın mı? Tek yemiştim o Kha'Zix'ten. Bak hasar yemiyorum şu anda. Beni sakın pingleme bir daha. O pingi atmazsan tuttur. <laughs> Klasik D R serverı.
Sadece ışıkla gerçek sevgiyi tadabiliriz.
O kadar kanserler ki, o kadar tilt herifler ki. Bir an önce şu videoyu çekip çıkmak istiyorum T R serverından. Hop. Selamun aleyküm. Alayım mı? Dınk.
Tek yumruğu.
<laughs> Sırf çalmak için yaptım bunu. Zınk. üç yüz gold, üç yüz gold'tur. May kardeşim. Bitti mi kaniçen? Aman Allah'ım, kaniçen bitmiş. Red buff ben alayım mı? Alayım mı red buff? Aa saldı, hayret. Dur dur dur, base'lememiz lazım şimdi. Bir dakika. iki bin iki yüz gold varken resetlenmemiz gerekiyor. Yalnız bu şekilde güçlüymüş Riven ha arkadaşlar. Yani bakmayın, Gangplank güçlü matchup'tır. Zor matchup'tır. Ee, adam her yetenek attığında bana benim yok olmam gerekirken, ki early game'de eriyordum fark ettiniz. Bir anda güçlendik, fark ettiniz mi? Aslında şöyle bir şey yapılabilir. Riven'da geri düştüğünüz zaman omurga kıranla oyuna geri, dönü-, e, geri dönüş yapabilirsiniz bence. Ben öyle düşünüyorum. Bence. Ay kançen falan değmedi. O ne kanka? Ölmem ki ben. Yok yok, ben ölmem bu saatten sonra. Bu item varken beni öldüremezsiniz. Var mısın? Burada bir şey var mı? Ben öleceğimi falan düşünmüyorum.
Sana hükmedeceğim.
Bir Death Dance alacağım var ya. Oha, can çalmaya bak. Niye bu kadar fazla oldu?
Red buff'tan dolayı mı acaba? Al kanki. Al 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 al. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Sen bana red buff saldın, ben sana blue buff salarım.
Asla yılmayacağım.
Hiç sıkıntı değil. Öl öl anlaşılmasın. Ha ha evet senin dediğinden. <laughs> Çete bak. G P adamsın. Anlaştığımız gibi.
İblis seni yıldırmaya çalışıyor.
Çıkmamız gerekiyor galiba burada. Yuh, kule bile bana vurdu be. Ultim olsa buraya oynardım da ultim yok kanka. Ben seni koruyacağım ya. Oynarız burayı. Lan vallahi oynarız. Dınk, bu bir. Tamam mı?
Artık
İki.
cesaretini göster.
Bu da üç. Tamam. Menziline girememişim. Bir şey değil mi? Ben Death Dance alacağım bu arada by the way. Death Dance, Death Dance.
Kendini
Death Dance alacağım. Karakterim ölümsüz olacak. Mükemmel ya. Harbiden mükemmel. Cooldown'umuz kaç? yirmi altı. Zınk.
ışığın karşısında diz çökecek.
İyoni'ye mi alsam acaba? Bakıyorum rakibe. Hadi kazma alayım. Dayanamadım. A D oynayacağım birazcık. Birazcık A D oynayacağım. Çok zevkli ve aşırı güçlüyüm arkadaşlar şu anda. İnanamıyorum ya. Harbiden omurga kıran item'ı beni çok güçlü yapıyor.
Karmaşadan karmaşa doğar.
Fakat şöyle bir şey var. Takımla birlikte oynamamam lazım. Aslında deminki fight'ta tam gücümü göstermedim. Çünkü bu item tek başına olduğun zaman güçlü. Anladınız mı? Benim sürekli speed push halinde olmam lazım. Aslında Riven'a göre bir item. Riven oyuncuları genelde solo oynamayı sever tek başına.
Gerçeğin sarsılmaz.
Uf, çok tatlı oldu ya. Harbiden çok tatlı oldu. Ben tapa çıkayım mı buradan? G P ne yapıyor acaba? Ben kayıtta mıyım bu arada? Heh, kayıttaymışım. Bazen oluyor kayıt aldığımı düşünüyorum ama kayıt almıyormuşum falan da. Öyle bir şey olsaydı üzülürdüm. Ah be. Yapamadım be. Çalamadık ya. Ama çok güçlüyüm şu an. Hile reportlayın mı? Hayır ya.
Karşımda hiçbir şey durduramaz.
Xerath hile falan değil. Bir dakika. Kim hile?
O kendinin hem efendisi hem de kölesi.
Kim script? Xerath. Lan. Xerath'ın şurada bir fight'ta attığı flash'ı vardı. O flash'tan sonra inanmıyorum yani script olduğuna. Yine görmek lazım da. Eyvah. Bakayım minyonlar şimdi daha fazla vuracak değil mi?
Birlikte evrene tevazu getireceğiz.
Hoca bak be.
Zafer şafağın olacak.
Casping be. Atar mıyız daha?
<laughs> Abi çok iyi ya. Adam vuramıyor. Arkadaşlar siz şu an şey sanıyorsunuz, Gangplank bayağı düştüğünü falan düşünüyorsunuz ama bak farkında mısınız?
Kılıç asla bağışlamaz.
Sinsi Pençe can biçen bitiren bir G P var karşıma dakika yirmide. Ya bu adamın beni eritmesi lazım normalde. Anladınız mı? Çok büyük bir fark var aslında. Yani iyi bir G P oyuncusu gelseydi daha iyi olurdu ama şu anda Riven'ı oynayanlar, O T P olanlar anladı olayı zaten.
Kaos benimle yoldaş aramaz. Tek amacı yıkımdır.
Benim şu an erimem gerekiyor. Yok olmam gerekiyordu. Dead Dance çekeceğim. Çok keyif aldım şu an, Dead Dance çekeceğim. Omurga kıran oynayabilirim bu arada Riven'a. Gerçekten hoşuma gitti. Tabii çekeceğim lan. Allahu Ekber. Bir Vahşi Hidra alsak şimdi. Son hayatımda bir koruyucu melek alsam. <laughs> Aman Allah'ım. Karabalta'ya gerek bile kalmadı. Ki karabalta alsam üç K'ya çıkar canım diye düşünüyorum. İnanmıyorum. Hasarıma bak. Çıkarsam slow'dan geleceğim kanka yanına da. Kovalayayım mı seni? Yok ya, bu Kha'Zix'in slow'unu da anlamıyorum arkadaşlar. Çok fazla slow'luyor ya. Bence Kha'Zix'in W'su stunlıyor gibi bir şey. Normalde şu Xerath'ın eli kolu yok amık yazmış. Ya kardeş sen boş yapma ya. Ben botu ittireyim. Oyunu da fazla uzatmayayım bu arada. Bizim takım hala geride, fark ettiniz mi? Yani on bir kill aldım. Çok öndeyim ama hala takımımız geride.
Çöküyor.
Tamam, biraz winlemeye oynayayım şimdi. Ben bu build'i birazcık tamamlayayım diye çok tryhard oynamadım aslında. Oyun dengelensin diye ama tryhard oynamamız gerekiyormuş. O zaman ben bir Vahşi Hydra'yı aldım.
Şafak herkes için geliyor.
Ben bir anda bir Vahşi Hydra'yı çektim. Şu an en mantıklısını yapıyorum. Item'ımız var. Split push. Split push. Sağdan soldan açacağız. Buraya fazla vuruyorum ha. Oha.
Karanlık benden korkuyor.
Farmer alayım. Fazla vuruyoruz bu arada. Harbiden fazla vuruyorsun. Şu an hissettim o hasarı. Seni bir keserim aslında ben ama.
Işığa kuvvet et.
Ne olur vurma Kha'Zix. Ne olur vurma kanka. Aman diyeyim vurmayın bana. Ne olur vurmayın.
Savaş
Kaçmaya mı oynasam girmeye mi karar veremedim. Ultim olsa burayı pası oynayacağım da. Bak ya. Yakalayamıyorum şerefsizi.
Bütün yollar ışığa çıkar.
<laughs> Ne olur vurma kanka. Canım acıyor. Vur şuna ya. Vah.
Yandan
Harbiden canım acıdı bu sefer. Galiba ölüyorum arkadaşlar. iki, bir. Ah. Bir ultim gelecek. Oynarım ki ben buraya. Hal.
görmeyen kalmayacak.
Baitlenmiş oldular bu arada by the way. Ölmüyoruz, ölmüyoruz. Alo, ölmüyorum.
Kalın.
Bakayım script Xerath'la oynayacağız bakalım. Gel script. Sana script diyorlar kanka. Harbiden script misin merak ettim yalnız ha. Bu mu script?
Ben güvenim.
Evet, scriptmiş. Gold vermeye gerek yok. Mid'den yarmamız lazım. Oyunu bitirmeye odaklı oynayalım artık. Ama çok keyif aldım, yalan yok. Çok güzel bir video oldu bence. Bu videoya iki yüz beğeni gelse diyeceğim de gelmez ama. Keşke iki yüz beğeni gelse. Ama gelmez. Oha. Her base'imde bir item aldım arkadaşlar. Gireyim mi? Bu canla.
Pişman ol.
Gir de gireyim paşam, sıkıntı yok yani. Biliyorsun.
Dünyanın kaderi kılıcımın sırtında.
Vahşidir alacağım. Can çalmayla daha da ölümsüz olacağımı düşünüyorum çünkü. Aga adam script ya. Her ulti kafaya geldi valla. Zorluyorum şu an. Video çektiğim için zorluyorum. Normalde tryhard oynasam dereceli de bunu yapmam. Azıcık eğlencesi çıksın ama. Eyvah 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 eyvah. Yok ettik orayı bir anda. Yok ettik orayı bir anda. Gel kuleye vur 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 vur. Lan tank, ben mi tanklayayım?
Ses ve hiddet sonsuzluğa karışacak.
Yalnız var ya bir combo yesek burada. Bir yok olsak. Ağır satış. Ağır bak. Ağır satış.
Öldüm galiba ben. Bu sefer çok fazla hasar yedim çünkü. Ama oyun bitti. Bitir ya. Hadi oğlum. Çok weak. Vahşi hidramızı alalım bakalım buradan. iki yüz seksen yediden üç yüz elli yedi A D. Son olarak kronometre mi alsam yoksa yoksa son item ne alsak? Şöyle bir yapalım. Genel bir bakayım. Karşı takımda neler var? Hiç bakmadım ha adam akıllı. İki tane lethal kasan biri var. Hibrit var. A P karakteri var. Bir Hexdrinker gider mi aslında? A P, A P. Bir Hexdrinker gider aslında ama. Büyü direnci mi alsak acaba? Çok kararsız kaldım. Yoksa koruyucu melek gidip kronometre mi alsam bir tane? Ölümsüz olmak için. M R çekeyim. Şöyle yapayım. Oyunu bitireyim. Nasıl? Nasıl fikir? Bence mükemmel fikir. Hala script diyorlar, diyorlar ya Serhat'a. Bilmiyorum. Bence script falan değil. Ben script olduğunu düşünmüyorum. Baron gel. Oyun bitirelim. Dinle beni. Alo. Oha, dört bin sekiz yüz altını var.
Gerçek inanç her yeri aydınlatacak.
Gel gel. Sen de gel. Buraya gel. Alo. Bro. Bro. Gel buraya. Hah. Yanımdasın biliyorum.
Şafaklar.
Bir ufaktan bir görüş. Şafağın kılıcı da oynamıyor oynamıyor özlemişim. West'te oynamak istiyorum ama West'te kostümüm yok. Şafağın kılıcı oynayamıyorum. Özlemişim bu kostümü. Keşke alabilsem. R P fiyatları da bayağı artmış. Geçen kostüm almayı deneyecektim de. Prime Gaming kapsülle biliyorsunuz ki Twitch'te altı yüz elli R P veriyor Prime Gaming kapsül. Onunla indirimden bir şey çekecektim.
Gece zayıfları gizler.
Ruh çiçe-, e, ruh çiçeği miydi ya? Ruh çiçeği Riven çıkmış. Ben belki onu alırım da. Yat aşağı da öl. Tamam öl. Ama şafağın kılıcı falan gelmedi arkadaşlar. Siz de R P kazanmak istiyorsanız Twitch chatime girip ünlem Prime yazıp abone olursanız arkadaşlar altı yüz elli R P kazanıyorsunuz Prime Gaming'den, haberiniz olsun. Let's go! Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalmayı unutmayın. Her gün saat altıda yeni bir içerikte karşınızdayım. Öptüm. Görüşürüz.